Bir daha aç bakayım. Tamam, arkaya geç. Dur, dur, dur. Kaptan, 65 yaş üstü ve 20 yaş altı öğrenci almıyorsun.
Kağıtları da bir değiştirelim abi. Bunlar artık şey yapmış çünkü gözükmüyor. Maskesiz yolcu almıyoruz kesinlikle. Tamam abicim. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Siz kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasın? Evet. Tamam, devam edin. İyi günler.
Kaptan, dezenfektan nerede?
Hayırlı yolculuklar diliyorum. Evet. Bir saniye şey yapacağım. Mümkünse siz de böyle aralıklı oturuyorsunuz. O konuda da başarılı oluyorsunuz. İlaçlamanız var görüyorum. Maskeler herkes de takılı.
Arkadaşlarımızın hepsinin uyduğunu şahit olduk hep birlikte. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Kurallara uyduğunu, 65 yaş üstü dolmuşlara kimsenin binmediğini, zaten şoförümüz soruyor. 65 yaş üstünü dolmuşa almıyoruz. Maskesizlik zaten bitmiş. Maskesiz binmek diye vatandaş kendisi artık maskesiz binmiyor. Ulaşımda problem yok. Denetlemeler %100 yapılıyor Keşan'da. Zaten yolcu konusunda da az binen var 65 yaş üstü binmediği için, okullar açık olmadığı için, 20 yaş altı dolmuşa binmediği için az binenler var. O yüzden dolmuş noktasında sorun yok. Ben herkese teşekkür ediyorum ama dolmuşlara da huzur içinde binmesini vatandaşımızın da öneriyorum. Durum iyi gidiyor görünüyor. Bütün vatandaşımız bu kurallara da uyuyor. Akşam sokağa çıkma yasaklarına uyuyor. Tedbirlere uyuyoruz. Hafta sonu da Sayın Kaymakamım iyi geçti hafta sonu. Keşan'da hafta sonu da iyi geçti geçtiğimiz hafta sonu. Yasaklara, kurallara, tedbirlere herkesin uyduğunu gördük. Yani hastalık sonucunda almaya başladık.